Dünya en büyük dördüncü offshore hukuk firması Mossack Fonseca'dan sızan 11,5 milyon belgeye kilitlendi. Uluslararası Araştırmacı Gazeteciler Konsorsiyumu'nun bir yıllık araştırmasının ardından servis ettiği belgelerde ilk olarak 12 dünya lideri ve 140 politikacıya ait offshore hesapları tespit edildi. Konsorsiyum tam listenin Mayıs ayının başında açıklanacağını duyurdu. Offshore hesaplar üzerinden vergi kaçırdığı iddia edilenler arasındaysa tüm dünya tarafından tanınan isimler bulunuyor. Örneğin Vladimir Putin'in en yakın dostlarına ait Panama'daki offshore hesaplara 2 milyar dolar aktarıldığı tespit edildi. İfşa olan hesaplardan bazıları Ukrayna Cumhurbaşkanı Petro Poroshenko, Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ve Arjantin Devlet Başkanı Mauricio Macri'ye ait. Dünyanın en büyük vergi kaçakçılığında rol oynayan liderler arasında İzlanda Başbakanı Sigmundur David Gunnlaugsson'un da adı geçiyor. Politikacının istifanın eşiğinde olduğu da gelen haberler arasında. Ayrıca İngiltere Başbakanı David Cameron'ın babasının da vergi kaçıranlar listesinde adı geçiyor. Barcelona'da forma giyen Arjantinli futbolcu Lionel Messi ve görevinden men edilen UEFA Başkanı Michel Platini de hesapları ifşa olan diğer ünlü isimler. WikiLeaks'te ortaya çıkan belgelerin tam 1500 katı büyüklüğe sahip Panama belgelerinde Türkiye'den de 101 şirketin ve 10 müşterinin yer aldığı iddia edildi.